Kurban Bayramı'nın Yeşilyurt'ta huzurlu ve mutlu bir şekilde idrak edilebilmesi için gereken tüm tedbirler alındı. Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, yirmi altı Temmuz'a kadar sürecek olan Kurban Bayramı tatili için ilçenin tüm bölgelerinde ek tedbirlerin alındığını söyledi. Yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde vatandaşların sorun yaşamaması, ibadetlerini kolayca yapabilmeleri amacıyla kurban satış ve kesim yerlerinin belirlenmesi, bu alanların uygun hale getirilmesi ve Kurban Bayramı'nda alınacak tedbirlerle ilgili Yeşilyurt Belediyesi koordinasyon toplantısı gerçekleştirdi. Temizlik, Tarımsal Hizmetler, Zabıta, Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bayram boyunca görev başında olacak. Market, pastane ve kasap gibi iş yerlerinde de rutin olarak yapılan denetimler arttırıldı. Bayram boyunca da bu denetimler devam edecek. Temizlik ekipleri de hem kurban kesim yerlerinde hem de çöplerin alınmasında aralıksız mesai yapacak. Vatandaşların isteklerine göre çalışma alanları genişletilecek. Görevlendirilen personeller kesim noktalarının temizliği, kurban atıklarının kaldırılması ve oluşacak diğer sorunlarla ilgili anında müdahalede bulunacak. Çöp toplama araçları da kurban atıklarını toplamak için aralıksız çalışacak. Yeşilyurt'un farklı bölgelerinde belirlenen kırk dört adet kurban satış ve kesim yerlerinin vatandaşların hizmetinde olacağını vurgulayan Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, veteriner hekim, belediye zabıtası ve din görevlilerinden oluşan kurban denetim birimi ekiplerinin kurban kesim yerlerinde gerekli kontrolleri titizlikle yapılacak. Sağlık durumu kesime elverişli olmayan kurbanlıklar satış alanına alınmayacak. Belediye ekiplerince ücretsiz kurban poşeti dağıtımı yapılacak. Kurban kesim ve satış yerlerinde sosyal mesafe ve maske kurallarının uygulanmasına özen gösterilecektir. Belirlenen yerler dışında cadde ve sokak gibi yerlerde kesim yapanlar tespit edilerek haklarında cezai işlem uygulanacak. Kurban Bayramı namazı için Gedik Namazgah alanında hemşehrilerimizle buluşmayı ümit ediyoruz ifadelerini kullandı. Yeşilyurt'un farklı bölgelerinde belirlenen kırk dört adet kurban satış ve kesim yerleri hakkında Yeşilyurt Belediye